Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aşırı yoğun bir programlı gün geçireceğiz ders açısından. Onları ger- yani yaptığım planı <laughs> gerçekleştirmek için altı buçukta uyandım. Şu an deneme çözmem lazım. Sonra kursum var. Kursa gideceğim. Ondan sonra geleceğim eve, bir saat çalışmayı düşünüyorum ama bakalım yapabilecek miyim? Çünkü kursum altı saat falan, bayağı şey yoğun olacak. Şimdi hemen konuya geçiyorum. Hiçbir şekilde lafı uzatmayacağım. Çünkü çok acelem var. Geç kalacağım denemeye geç çözersem. Bu Deneme Plus'ın denemelerini göstermiştim size birkaç video önce falan. Ondan deneme çözmeyi düşünüyorum. Birincisini ve sırayla gideceğim. Şimdi analizlerini de beraber yaparız size. Ama yani hemen ardından yapamayacağım. Okula gidince, yani kursa gidince o öğle arası ya da sınava, hayır derse girmeden önce yarım saat bir boşluk var. O boşluğu yetiştirebilirsem, çünkü başka kargoyu falan almam gerekiyor. Yetiştirebilirsem analizi o yarım saatlik boşlukta yaparım. Yetiştiremezsem öğle arası beraber yaparız zaten. Şimdi şöyle optiğimi çıkartayım. Bu ne? Denemenin kendisi, bir de denemenin şöyle şeysi var. Dur. Hadi nerede? Heh. Şöyle çözüm, yanlış yaptığım şeyleri anlattığı çözümlü kitapçığı da var. Oradan şey yaparız. Burada analizleri çıkartırız beraber. Öyle yapalım bakalım ilkini nasılmış. İnşallah <laughs> çok zor değildir. Netlerimin düşmesini istemiyorum ya. Saat şu an yedi çeyrek falan geçiyor. dokuz buçukta bitirip on otobüsüne yetişmem lazım. O yüzden hızlı ve acele etmemiz gerekiyor. Evet, şu an deneme bitti ve yetiştiremedim. Ben normalde bütün denemelerdeki soruları okurum, şu şekilde göstereyim. Bütün soruları okurum, yani yapamasam dahi yetişirdi. Hangi yayın olursa olsun, ama Deneme Plus'ı yetiştiremedim. Hatta okuyamadığım bayağı Türkçeden soru oldu. Matematikte de var birkaç tane. Diğer hani fenli sosyali okudum hepsine.
Ve gerçekten böyle bir Türkçe'de o iki şık arasında kalma durumu oluyor ya sınavda, ki onu ben çok iyi biliyorum <laughs> sınava girdiğim için iki bin yirmide. Bunda da çok fazla, yani yaptığım hiçbir sorudan emin değilim. Hepsi iki şık arasında kalıp birisini işaretlediğim gibi oldu. Matematikte zaten cidden yani Y K S'deki gibi sorular vardı. Yani bence Deneme Plus tam Y K S'ye göre bir deneme. Ama zor. Yani gerçekten bir zorluk var. Söyleyeyim, ben zorlandım yani. Bir de şu an acelem var. Üstümü değiştirmem gerekiyor. Çantamı hazırlamam lazım ve yarım saatim var. Gitmem gerekiyor kursa. Ee, kursta falan denemeyi kontrol ederiz, bakarız. Çünkü aralarda falan, çünkü yetişmeyecek. Söylemek istedim yani, bayağı bir zorlandım. Evet, yetiştim.
Ya sus ya.
<laughs> Ali sen sus. Tam, tam video çekerken konuşmaya başlıyorum ya.
Sana demedim.
Evet, hazırlandım. Bir iki dakika kaldı. Şimdi birazdan çıkarım dışarı. Hayır, aşağı. Deneme ile ilgili şunu söyleyeyim. Gerçekten kaliteli ve hani bakacağım, analizini falan yapacağım. Şöyle bir şey, bu Deneme Plus için Türkiye geneli sıralaması varmış. <laughs> Sen ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun sen ya? Bir şey gör. <laughs> Türkiye geneli bir şeysi varmış. E, sıralama yapılabiliyormuş. Onun nasıl yapıldığını öğrenirim birazdan. Size de anlatırım. Onu <laughs> söylemek istemiştim. Deneme Plus almak istiyorsanız kitap sayfamdan benim kodumu kullanarak da alabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bunları söyleyecek, söyleyeceğim. Şimdi gideceğim zaten. Bay bay, görüşürüz. Evet, sabah kahvaltısını burada yapacağım. Dün annem poğaça yapmış. Onu yapacağım. Sonra denemeyi kontrol ederim. Öyle. Sabah geldiğimde Ayten'e sipariş ettiğim botları aldırdım. Çok güzel gözükmüyor mu? Gösteremedim ayakla. Kalk. <laughs> Kalk kız falan. Baksanıza, çok güzel. Ay. Hayatta sığamıyorum şu an. Benim, benim çok hoşuma gitti. Şöyle cırcırlı da cırcırlı nerede bunu? Şöyle böyle size de göstermek istedim. Hoşuma gitti benim çünkü. Evet, şimdi birkaç <clears throat> derse girdim. Gazoz aldım bir tane. Çünkü sabah geç yedik ya biz burada. O yüzden acıkmadım daha. Şimdi kontrol edebilirim. Biraz yukarı çekiyorum çünkü tripodum yok. Kamerayı şey yapmaya çalışıyorum. Hemen kontrol eden bakalım analizimi yapabilir miyim? Öğle arası şu an bitmek üzere. Hani kırk otuz kırk dakika kaldı. İnşallah bakarım yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bayağı yorulmuşum bugün. Bir de bu denemenin analizini hala yapmadım. Yani her seferinde erteliyormuş gibi hissediyorum kendimi ama şöyle oluyor. Sabah gittim ya, kahvaltı yaptık beraber. Kahvaltı yapana kadar zaten ders saati geldi. Ondan sonra derse girdim. Arası bir böyle markete gittik.
Adamın ultisini bozma.
O ikinci fasikül hani strateji bilmem ne.
Koşarak sık.
Ha, bağır, bağır sen de bağır.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum?
Şu fasikülü var ya bunun. Hani strateji, çözüm stratejili şeysi. Onun arkasında şöyle şey vardı.
Long'da.
Allah, onu da yapmamışım. Bakın göstereyim. Şu şekilde hangisinde doğru, boş, yanlış yaptığını, hangi konularda şey yaptığını gösteren yeri işaretlediğimi sanıyordum ama Ali bir sessiz olur musun?
Oynadığınız oyuna bak. Bir kişinin başında bekliyorsunuz orada.
Video çekiyorum ya. Sonra videoyu
Tayyip kamera da ölüyor mal gibi.
editlerken zorlanacağım.
Susmacım oğlum, salak gibi oyun oynuyorsunuz.
Evet. Derse girme.
Adam beni koşarak vuruyor.
Ya Ali video çekiyorum, sen editlerken de zorlanacaksın. İki dakika susarsan sevinirim.
Saldırı be.
Burada analizi yapmamışım. Şimdi yapacağım. Hep beraber yaparız. Hatta size de gösteririm. Yani çok ayrıntılı göstermem, hızlandırırım orayı ama bu şekilde e, analizini yapacağım. Ondan sonra şurada açıklamalı bir şekilde anlatıyor zaten yanlışı doğruyu ya da sorunun nasıl yapılacağını. Buna göre bir analiz yapacağım. Ondan sonra bir saat soru çözümü yaparım. Bugün kursta yaptığım, işlediğimiz yerlerin. Kursta da şöyle matematikte türeve, türevden falan bahsetti hoca. Onunla ilgili test çözmeyi düşünüyorum. Ondan sonra kalıtımdan bahsetti biyolojide. Onda da ona bakacağım. Sonra zaten biyoloji dersi duyu organlarıyla başlayacak. Onu her hafta inşallah bitiririz. Her hafta bir konu. Ve ona göre ilerleriz diye düşünüyorum. Bu şekilde yani eve gelince de zaten sobayı yaktık. Böyle evin içi hamam gibi <laughs> oldu. Ve mayışmışım. Uyum, uyudum yani, bayağı uyudum. Şimdi kalkıyorum ve geri kalan yapmam gereken yerleri de yapacağım.
Sen de Emir aynı yere pusma, anladılar kalıyor adamlar.
Ondan sonra bu şeyi bitiririm diye düşünüyorum.
Evet. Üstümün değişmiş bir şekilde <laughs> geçtim. Ama şu an evet böyle biraz dursun. Şimdi şuraya yapamadığım konuları yazdım kendi şeyime göre ve şunu fark ettim. Geometri aşırı kötü gerçekten. Çünkü on soru çıkıyor ya. Üçünü çözmüşüm, yedisi boş. Zaten yetiştirememiştim denemeyi. Ama geometride yedi tane boş olması birazcık çok geldi. O yüzden bu hafta böyle geometriyi abanacak gibiyim. Ama bunu size diğer videoda gösteririm. Kursta yaptığımız türev, hayır türev değil, limitle süreklilik testlerini çözeceğim. Bir de e, biyolojide hoca kalıtımı işlemişti. Kalıtımla alakalı şu testler kaldı. Bunları çözeceğim. Yani hocanın yapmadığı yerleri. Bir de şu üç dört beşin A Y T matematik testi vardı bende. Geçen seneden kalmıştı. Onda geçen sene limit, türev, integral falan çıkmadığı için ben o konuları çözmedim diye hatırlıyorum. İnşallah çözmemişimdir. Limiti çözmüşüm ya. Bakayım. Birkaç testini çözmemişim herhalde. Evet, çözmüşüm ya ben bunları. Niye çözüyorsun ya? Bunu, bundaki, <laughs> bundaki limitle sürekliliği çözmüşüm. O yüzden şöyle kenara koyayım. Başka bir yayına bakmam lazım. Hangisini çözsem? Orada bir üç, üç D gördüm. üç D'yi çözeyim. Sonra da bitiririm zaten. Çünkü bayağı vaktimi alacak gibi hissediyorum. Hadi o zaman başlayalım. Evet. Şu an Ali'nin canı konuşmak istemiyormuş. O yüzden ben konuşayım.
Ne diyorsun oğlum sen?
<laughs> Sana bir şey demeyeyim. Demeyeyim.
Hı.
Evet. Orada evet, ne güzel de konuşmak istemiyormuş ya.
Solda, sol, sol, sola dikkat.
Şimdi videoyu bitirme vakti geldiğini düşünüyorum. Umarım böyle hani denemeyle ilgili fikir sahibi olabilmişsinizdir nasıl yaptığımla alakalı.
Birisi side.
Evet, böyle kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.